Tüp mide ameliyatı sağlığı bozulacak derecede kilolanma ve yağlanma sorunu olan bireylerin çözüm için arayışa girdiği bir tedavi yöntemidir. Tüp mide ameliyatı ameliyatlı seçeneklerin içerisinde kısıtlayıcı tipte olan ameliyat yöntemlerinden bir tanesidir. Bu laparoskopik dediğimiz kapalı yöntemle yapılan bir ameliyat olup beş adet birer santim delikten girilerek yapılan ve midenin yüzde seksen kadar kısmının alındığı bir cerrahi yöntemdir. Kısıtlayıcı olan mide e, hacim azaltmasının yanı sıra çıkarılan parçadaki açlık hormonu salınan yerin de gitmesi nedeniyle açlıkla ilgili bir ile üç yıl kadar daha uyumlu bir süre yaşanır diyebiliriz. Tüp mide ameliyatı e, vücut kitle indeksi dediğimiz kilonun boyun metrekaresine bölünmesiyle oluşan değerin otuz beş ve üzerinde olduğu bireylere uygulanabilir. otuz ve otuz beş arasındaki olan kişilerde de metabolik sendrom dediğimiz kriterlere bakılır. Metabolik sendrom kriterlerinde beş ölçü vardır. Bu beş ölçünün üç adet pozitifliği varsa bu kişiler de otuz beş ve üzerinde olan kişiler gibi yaşam riski içermeleri nedeniyle cerrahi adayı söz konusu olabilirler.